Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Sadakallahu azim. Kıymetli kardeşlerim, Şuara suresinde Hz. Musa kıssasına devam ediyorduk. 61. ayete gelmiştik. فَلَمَّا تَرَى الْجَمْعَانِ قَالَ أَصْحَابُ مُوسَى اِنَّا لَمُدْرَكُونَ. Sadakallahu azim. İki grup karşı karşıya geliyor. Birbirlerini görüyorlar yani. Görecek kadar yaklaşıyorlar. Hangi grup? İsrailoğulları. Geceliğin yola çıkarmıştı Hz. Musa onları. Onların peşinden gelen Firavun ordusu birbirlerini görecek kadar yaklaşmışlar yani. Eyvah bize yetiştiler diye İsrailoğulları endişeleniyor. Tabii Hz. Musa Allah-u Teala'dan vahiy alıyor, peygamber. Onun bilgileriyle diğerlerininki biri olmuyor. Bir de Hz. Musa önder, o halde onun cesaretiyle peşinden gelenlerin cesareti aynı seviyede değil yani. Gâle kella. Hz. Musa diyor ki hayır. İnne ma'ye rabbi seyehdin. Rabbim muhakkak bana yol gösterecektir diyor. Yani hidayet edecektir diye aslında diyor da biz hidayet etmek deyince birisi hani sapkın yoldan çıktı, doğru yolda geldi gibi anlıyoruz. Zaten böyle de kullanılıyor Kur'an-ı Kerim'de. Fakat burada kelime anlamıyla kullanılmış. Rabbim bana bir çıkış yolu gösterecektir anlamında. Yoksa Hz. Musa zaten hidayet üzere bir insan, peygamber, insanları doğruya çağırıyor zaten. Ama burada Allah-u Teala'ya ne kadar tevekkül ettiğini anlıyoruz Hz. Musa'nın. Rabbim bana bir çıkış yolu gösterir diyor. Ben sizi bunun zulmünden kurtaracağım. Fe'uhayna ila Musa, biz Musa'ya vahyettik. En idrib bi'asakel bahr. Asanla denize vur diye ona diyor vahyettik. Asa defalarca gündeme geliyor. O yüzden Hz. Musa'ya verilen en büyük mucize asa mucizesi denir. Hani çekirge sürüleri geliyor mesela. Irmak işte kan oluyor, deniz kan oluyor. Böyle şeyler anlatılıyor Hz. Musa'ya verilen mucizeler. Ama bu asa bayağı gündeme geliyor yani. Bu yılana dönüşüyor. Firavun'un yanına gelince büyük yılana dönüşüyor. Sonra bu asasıyla taşa vuruyor, oradan su fışkırıyor falan. Bayağı bir bu asa üzerine Allah-u Teala ona özellik vermiş yani, mucize özelliği. Evet, suya, denize vurunca ne oldu asasını? Fenfelaka, böyle deniz ayrılıyor. Fekâne kullu firkin kettavdil azîm. Her biri koca bir dağ gibi ayrılıyor su. Yol açılıyor yani denizin içinden. Hz. Musa'nın vurmasıyla. Yani Allah-u Teala istese direkt de açabilirdi. Ama burada bir şey dilemiş. Sebep sonuç ilişkisi. Yani o sen asanı vurunca açılacak diye dilemiş, öyle olmuş.
Ve ezdefna themmel âkharîn. Ötekileri de oraya yaklaştırdık. Yani su asayı vurunca açıldı. Oradan İsrailoğulları geçti. Öbürleri de oraya yaklaşıyor. Yani Firavun ve askerleri. Ve enceyna Musa ve men ma'hu ecmaîn. Musa ve yanındakileri kurtardık. Bu genel bir ifade. Yani İsrailoğullarından artık iman eden etmeyen hepsi dahil olur buna. Çünkü İsrailoğullarını geçiriyor oradan Hz. Musa. Onları biz kurtardık diyor Allahu Teala. Sümme egraknel âkharîn. Sonra diğerlerini boğduk. Yani Firavun ve askerleri boğuldular. Sağ salim geçti Hz. Musa ve peşinden gelenler. Onları öldürmek üzere gelen Firavun ve askerleri de boğuldu. İnne fî zâlike le âye. İşte bunda bir ayet var. Ve mâ kâne ekseruhum mu'minin. Fakat çoğu iman etmiyor. Yani insanların çoğu iman etmiyor. 14 asır geçti. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam döneminden bu döneme. Şöyle bir dönem hiç duymadık. Yani dünyada insanların %51'i Müslüman. Yani çoğunluğu yakaladık. Öyle olmuyor. İnsanların çoğu iman etmiyor. Fakat o bizi Müslüman olarak ilgilendirmez. Biz anlatacağız. Diyeceğiz hakikat bu, işin doğrusu bu. Dünyada da ahirette de mutlu olmak istiyorsanız formül burada, Kur'an-ı Kerim'de diye biz anlatacağız. Artık insanlar kendileri karar verir. Herkes kendi imtihanını veriyor zaten. Biz de bununla mükellefiz. Dini yaşayacağız. Dinin yaşatılması için uğraşacağız. Dinin yaygın olması için, hakim olması için, etkili olması için çabalayacağız. Ve inne rabbeke lehuvel azizur rahim. Senin Rabbin, niye senin Rabbin dedi? Peygamberimize verilen değerden dolayı. İnne a'taynâkel kevser fesalli li rabbike diyor. Orada da Rabbin için namaz kıl. Senin Rabbin diyor. Yine peygamberimize değer verdiğini göstermek için Rabbimiz senin Rabbin diyor. Burada da öyle denilmiş. Ve inne rabbeke lehuvel azizur rahim. Senin Rabbin azizdir, yani güçlüdür. Firavun kimmiş? Firavun ordusu kimmiş? Allah-u Teala'nın yardımı gelince onların yapabileceği bir şey yok. Er-Rahim aynı zamanda Allah merhametlidir. Kim onun merhametine sığınırsa, bağışlanma diler, tövbe eder, Allah'a yönelirse Allah-u Teala ona karşı merhametlidir. Allah-u Teala'nın merhameti o kadar geniştir ki dünyada Allah-u Teala'ya isyan edenlere bile Allah-u Teala hemen ceza vermiyor. Hemen ceza verse zaten kim sağ kalır ki dünyada? Hemen herkes günah işliyor, Müslümanlar dahil. Hemen herkes yanlış yapıyor, Müslümanlar dahil. Ama Allah-u Teala merhametli, sabur sıfatı var bir de çokça sabreden. Hemen ceza vermiyor, ona insanlara tövbe etme fırsatı, doğru yola gelme fırsatı veriyor.
Vetlu aleyhim nebe'e İbrahim. Onlara İbrahim'in haberini oku. Hazreti İbrahim. İz kâle li ebihi ve kavmihi mâ te'abudûn. Hani babasına ve kavmine demişti ki neye tapıyorsunuz? Peki Hazreti İbrahim bilmiyor muydu, görmüyor muydu neye taptıklarını? Niye neye tapıyorsunuz diye soruyor. Onların değersizliğine dikkat çekmek için. Ne bu, ne yapıyorsunuz siz anlamında? Neye tapıyorsunuz diyor. Yoksa bilmediği bir şey değil. Babası zaten put yontuyor, onu yapıp yapıp satıyor. Ondan para kazanıyor yani. Kalu dediler ki na'budu esnamen fenezallu leha akifin. Onlar da diyor ki putlara tapıyoruz. Şöyle demiyorlar. Aslında o da yeter. Siz neye tapıyorsunuz dediğinde putlara deyip bırakabilirler. Kısa cevap yeterli. Fakat bunlar ne diyor? Biz putlara tapıyoruz. Yani bunlar da övünüyorlar putperestlikle. Cansız varlıklara yöneliyorlar. Kimisi tahtadan yapmışlar, kimi taştan heykeller yapmışlar. İşte cahiliye Araplarında heyvadan heykeller yapanlar var. Acıkınca onları yiyenler var. Bunlar da övünüyorlar putperestlikleriyle. Fenezallu leha akifin. Devam edeceğiz bir de diyorlar yani. Akif, hani Mehmet Akif Ersoy var rahmetli şair. Akif kendisini adayan demek. Mesela mescitlerde itikafa çekilir Müslümanlar Ramazan'da değil mi? En fazla 10 gün itikafa çekilirler. Mescitte niyet ederek Allah rızası için itikaf yapmaya niyet ettim diye girildiğinde bir an bile durulsa yine itikaf gerçekleşir, ibadet yani. Bazı alimlere göre Ramazan dışında da itikaf yapılabilir yani. Şu an bile olabilir. Girerken camiye niyet ettim Allah rızası için itikaf yapmaya dedik ya. Burada kaldığımız sürece bize o sevap yazılır. Akif kelimesi demek insanın kendisini adaması ama bakın iki şekilde oluyor. Buradaki batıl atama. Bunlar putperestliğe kendilerini adamışlar. O yolda çabalıyorlar. Tabi yaptıkları bu adama, gösterdikleri bu şey, bu putperestlik onların zararına olan bir şey. Yanlış bir şey adıyorlar kendilerine. Kendilerine zarar verecek bir şey adıyorlar. Niye? Dünyalarını da mahvedecekler, ahiretlerini de. Kâle hel yesme'ûnekum iz ted'ûn. Hazreti Musa onlara diyor ki, onlar sizi duyuyorlar mı seslendiğinizde? Yani onlardan yardım istiyorsunuz, onlara hitap ediyorsunuz, onlara şikayetlerde bulunuyorsunuz vesaire. Onlar duyuyorlar mı? Yine bakın burada Hazreti İbrahim duymadıklarını biliyor. Onların acizliklerine dikkat çekmek için bu soruyu soruyor. Demek ki soruların hepsi öğrenmek için sorulmuyor. Bir kısmı muhatabımızın yanlış bildiği şeyi ortaya koymak için, ona doğruyu söyletmek için soruluyor yani. Peki onlar ne cevap vermişler? İnşallah sonraki dersimizde de o konuya değiniriz. 73. ayetten devam ederiz. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. Son duamız alemlerin Rabbine hamdolsun. El Fatiha.